Canlarım selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yoğun istek üzerine küs olanlar için, ayrı olanlar için bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Bu kişi eşiniz de olabilir. Aklınızdaki kişi sevdiğiniz insan da olabilir. Kim için niyetleniyorsanız o kişi için dinleyin lütfen. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, bir bakalım. Küslüklerde neler var? Evet, bu kişi çok ikilem yapıyor arkadaşlar. Size dönmek istiyor ama böyle düşünce olarak yoğun olduğu halde elini kolunda bağlamış bekliyor arkadaşlar. İşte bir konforu var. Yani konfor nedir? Bu insana öncesinde sizler hep bir adım atmışsınızdır ya da yaklaşım yapmışsınızdır. Alışmıştır o sizden hep bir şeyler görmeye, ilgi, alaka. Ondan dolayı da bunu yapıyor olabilir arkadaşlar. Yüreğiniz çok temiz. Siz aslında çok fedakar birisisiniz. Hani beraberliğinizin içerisinde hep böyle siz daha böyle alttan almışsınızdır. Sorun sıkıntı çıkmasın diye idare etmişsinizdir. Ama bu insan bunun konforuna çok fazlasıyla girmiş. Ama artık hiçbir şey önceki gibi değil diyor. Yani şu an mutsuz. Demek ki sizden beklentilerini siz ona karşılayamıyorsunuz ya da umduğunu bulamamış gibi. Çok da iyi olmuş arkadaşlar. Çünkü hep aynı şeyleri yaşatıyorsa bu insan sizin de değişmediğinizden, hep aynı davranış yaptığınızdan, yani bu insanla sorun sıkıntı yaşandığında hep siz fedakar olduğunuz için bunlar yaşanmış olabilir görünüyor arkadaşlar. Aslında güzel, bağınız çok güçlü, sizi de seviyor ama alışmış hep sizden bir şeyler görmeye. Evet, kim için dinliyorsanız canlarım, eşiniz için de aynı şey geçerli. Bu dediklerim aklınızdaki kişi için de geçerli. Küs olanlar için diyoruz çünkü. Niyetinizi de ona göre aldık. Evet, zorlu bir süreçtesiniz. İnişli çıkışlı bu beraberlik ama arkadaşlar ister görüşün ister görüşmeyin bir şekilde bağınız kopmuyor. Yani tekrardan bir araya dönüyorsunuz. O kızgınlık anında birbirinize sarf ettiğiniz sözler daha sonra çok düşünmenize neden oluyor. Her iki taraf da bunu düşünüyor. Aslında bunlar samimiyetle söylenilen değil ama işte derler ya, sinir anında içimizde ne varsa dilimize o gelir.
Aslında bir şeyleri çabuk diline getiriyor. Sizi çok sevdiği halde çok da çabuk kırıyor olabilir. Tepkilerini daha yüksek veriyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bu kişinin arkadaşlığından, etrafından sevildiğini görüyorum ama beraberliğinde hani bunu yakalayamıyor. Yani bu farklı davranıyor. Yani arkadaşlıkları farklı, sevgili de çok farklı oluyor gibi bu kişi. Ama gönül bağı kuvvetli size karşı, samimiyet olacakmış ama bunun içinde bir sorgulama sürecinde. Yani bu süreç yaşanıyor ya arkadaşlar, hani küslüğünüz. Aslında bunun belli bir sebebi var ve yaşanması gerekiyormuş. Daha iyi anlaması için ve sizin de değişime girmeniz gerekiyormuş ki bir şeylerin artık önceki gibi olmaması için kadersel bir döngüdesiniz ve bunun yaşanması gerektiği bana gösteriliyor. Çok da güçlü bir şekilde dönüşler olacak. Hatta barışmak isteyenler için muhabbetinizde gerçekten öncesinde görmediğiniz o muhabbetlerin çoğalacağını göreceksiniz. Nazara çok geliyorsunuz. Bu insanla düzeldiğinizde çok böyle üçüncü kişilere beraberliğinizi dillendirmeyin arkadaşlar. Üçüncü kişi etkileri olmuş çünkü bazılarınızda. Ayrılmanıza sebep olanlar olmuş. Bu ya ailesinden ya da arkadaş çevresinden birileri gibi. Bu kişinin kafasını karıştıran kişiler olmuş. Biraz böyle tepki vermiş yani bazı şeylerde ama sizin bazı şeyleri de bilmediğinizi görüyorum. Bunlar arka planda olmuş. Açığa çıkacak tabii. Size söylenilmeyen ne olduysa bu beraberliğin içerisinde ya da ne sebep olduysa bunlar açığa çıkacakmış arkadaşlar. Fakat kalbiniz katılaşmış. Artık ne kadar sevseniz de bu insanla olmak isteseniz de umudunuz kalmamış, güveniniz kalmamış. Bir şekilde sarsılmış arkadaşlar. Sarsılmışsınız yani. Tekrardan o güveni bulmak istiyorsunuz ama bir türlü onu da karşınızdaki insan size verememiş. Öyle bir şey ki ne kadar sorun da yaşansa tekrar tekrar bir araya geleceksiniz. Gelmişsiniz de geleceksiniz de arkadaşlar. Çünkü bu kaçınılmıyor. Yani ne olursa olsun bir arada ben sizin bağınızın çok kuvvetli olduğunu görüyorum. Geleceksiniz yani bir araya. Ama bu insan sizi birisiyle konuşuyor. Bu çok yakın arkadaşı olabilir ya da ailesinden çok yakın gördüğü birisi de olabilir. Dert yanıyor. Yani beni anlamıyor ya da ne olursa olsun anlaşamıyoruz ama seviyorum gibi. Karşısındaki insan da bunu yönlendiriyor.
Bu kişi iyi kişi. Hani iyi yönlendiriyor ama gurur çok var sevdiğiniz insanda. Ego çok var. Kendini haklı gördüğü için de adım atması çok zor bu insanın. Liderde bir yapısı var arkadaşlar. Hani ben merkezli, biraz bunu kaybetmek istemiyor. Sizin karşınızda gücü sevdiği için bir adım atsa sanki korkuyor yani. Hani o güce gelemem. Hani eline o gücü ben verirsem bir daha toparlayamam gibi de bir düşüncesi var. İşte böyle olmaz arkadaşlar. Yani alma verme dengesi burada bozuluyor. Karşınızdaki insan güçlü durmak istiyor tamam ama sizi zayıf düşürmeye çalışıyor ya da sizi istediği gibi yapmaya çalışıyor. Bu da olmuyor. Orta yolu bulacaksınız. Ben burada görüyorum. Beni dinleyenlerin çoğu barışmak istiyor arkadaşlar. İster evliliğinizde olsun, ister bekar olun, aklınızdaki kişiyle olsun fark etmiyor. Barışmak isteyenler için barışma kaçınılmaz son olarak görünüyor. Ama daha önemlisi bir daha tekrar aynı şeyi yaşatır mı bu insan diye bana soruyorsanız dikkat edecek. Ama bazı şeyler size bağlı. Siz hemen böyle bu insan adım attı ya da görüşmek istedi ya da engeli açtı diyelim. Hemen böyle yaklaşırsanız olmaz. Tekrar aynı şeyi yaşarsınız. O kırgınlığınızı lütfen bu insana biraz hissettirin. Yani ve keskin olmanızda da fayda var. Çünkü bu insan ancak bu şekilde ciddiyete girecek ya da sizi artık bir dahakinde kaybederim diyerek daha dikkatli olacak görünüyor. Biraz yapısında var arkadaşlar. Fevri çıkışları var. Kıskanç bir karakterde görünüyor. Sevdiğini çok sakınıyor ama bunu da değişik bir davranışla size gösteriyor gibi. Sizi kırarak da yapıyor olabilir, kıskançlığını bu şekilde gösteriyor gibi. Ama canlarım benim, her şeyin fazlası zarar. Çok da baskın olabilir bazen bu insan. Ya da bunu siz mi yapıyorsunuz? Çünkü niyetlerim size olduğu için arkadaşlar, beraberlik için siz de bunu yapıyorsanız yapmayın. İmalı konuşmayın mesela. Suçlayıcı konuşmayın. Karşınızdaki insan biraz böyle çekiniyor bazı şeylerden. Sizin davranışlarınızı az çok kestiriyor. Hani ben diyor adım atsam şöyle olabilir gibi düşüncesi var. Bana böyle diyecek. Sizi de az çok tanıyor. Bana böyle diyecek yani ya da önümü kesecek. Bu hevesimi kıracak, kabul etmeyecek gibi de düşüncesi var. Çünkü öncesinde yaşattıysanız bunu ona biliyor yani başına gelecekleri öyle görünüyor.
İşte arkadaşlar kolay hiçbir şey var mı? Emeğini çabasını görün tabii ki. Ama sizde şu olsun istiyorum ben. Keskin olun. Her zaman bir şeyi çok üst üste söylemeyin. Suçlayıcı konuşmayın ama keskin olun. Bir daha böyle bir şey olduğunda asla olmaz gibi gibi. Yani bu şekilde ben devam edemeyeceğim. Hissettirmiyorsun bana diyebilirsiniz. Yani içinizi dökün ama bunu devamlı yapmayın bu kişiye. Suçlayıcı da konuşarak değil, bir orta yolunu bularak konuşmanızı tavsiye ederim. Bu insan zaten zor adım atan birisi. Kolay kolay adım atamayan birisi. Adım atacak ama bu onun için çok büyük bir adım olarak görünüyor. Evet, seviyor sizi arkadaşlar. Düşünüyor, çok düşünüyor. Siz olmayınca kendini iyi hissetmiyor fakat yapacaklarından geri kalmamış. Öncesinde de çok gel git yaşatmış tamam ama bu sefer çok farklı bakıyor olaya size yani. Demek ki bir şeyler var, önceki gibi değil. Evrensel bir durum da var. Hani rüyalarında görmüş, düşüncesi çok yoğun. Yani bir türlü kafasından atamamış, atmak istemiş ama atamadığını da görüyorum. Yapamıyor arkadaşlar. İşte bağlarınız kuvvetli olduğu için haksızlığa uğradım dediğiniz bir durum hissediyorum ben. Eğer bu insan sizi aldattıysa, bakın aldatılanlar için söylüyorum. Bu kişi sizi aldattıysa gözü sizin üzerinizde. Yani ne olursa olsun mutlu değil. Bunu bilmenizi istiyorum. Tabii ki kırılmışsınızdır, haklısınızdır ama ya eşiniz ya aklınızdaki kişi sizi aldatarak aranızdaki bağı koparmak istediyse ya da bu soğukluğu yapıyorsa şu an sizin haklı olduğunuz yönlerinizi biliyor. Şu anda çok pişmanlık enerjisinde, keşkeleri var ama işte ortaya çıkmış da durumlar var. Bu konularda barışmalar siz isterseniz olur görünüyor. Ama sizde de çok büyük kırgınlıkları görüyorum. Bu haksızlığını bu insan içinde çok büyük bir şekilde yaşıyor. Evet canlarım benim. Mesafeli yolda olabilir sevdiğiniz insan ya da bir işle güçle alakalı da bir yola gidecek de olabilir. Yol mesafesi çıkıyor. Bu şekilde tanıştıysanız, aramda yol mesafem var diyorsan gelmek isteyecek ya da düşüncesinde bu var. İlk tanışmalar olacak bazılarınızda arkadaşlar. Sanki böyle nasıl desem, siz sosyal medya aracılığıyla görüşmüş olabilirsiniz, tanışmış olabilirsiniz. Hiç görüşmeden de aranızda kırgınlıklar da olmuş olabilir. Ama burada diyor ki bakın ilk görüşme de olacak diyor bazılarında. Demek ki tekrarlanacak bu durum, barışacaksınız yeni tanışanlar için böyle göründü. Ben sizin karşılıklı bir araya geleceğinizi görüyorum. Çoğunuzun barışacağını da görüyorum arkadaşlar. Bu bir orta yolu bulma olarak bana gösteriliyor.
Fakat bir kilolu birisi var burada. Bayan enerjisi biraz etki yapıyor. Sevdiğiniz insanın kafasını karıştırıyor. Gençten de birisini de görüyorum. Bu kişi kim ise ya yakınından, ailesinden ya da arkadaş çevresinden biraz başkalarını dinlemiş ama fark etmiş artık fayda olmayacağını, bu şekilde sizinle olamayacağını, sizin yokluğunuz ona iyi gelmemiş arkadaşlar. Adım alacaksınız kesinlikle. Büyük yanlışlar yapmadığı sürece bu insanı da adım aldığınız zaman isteyeceksiniz arkadaşlar ama dediğim gibi davranın. Keskin olun. Devamlı aynı şeyleri yapıyorsa, siz de devamlı her geldiğinde kabul ediyorsanız biraz soğukluk yapın. Biraz çabasını görün ki bir dahakine böyle bu şekilde kolay bir şekilde gitmesin canlarım. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.